Sahipsizler dizisini izlerken belki de fark etmediğiniz bir şey var. Bu genç oyuncuların bazıları ekranda parladıkları kadar özel hayatlarında da dikkat çekiyor. Peki Sahipsizler dizisindeki oyuncuların kardeşleri kimler? Kimin ünlü kardeşi var, kimin kardeşi de en az onun kadar yetenekli? Şimdi hep birlikte bu merak edilen soruların cevabını öğreniyoruz. Kaan Miraç Sezen. Sahipsizler dizisinde Cemo karakterini canlandıran Kaan Miraç Sezen, genç yaşına rağmen önemli projelerde yer alarak adını duyurdu. Farklı ekonomik sınıflar arasındaki zorlukları deneyimleyerek büyüyen Kaan, özel bir okulda eğitim aldı ve ailesinin desteğiyle sanata yöneldi. T E D Koleji mezunu olan Kaan, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı Sahne Sanatları Tiyatro Bölümünde eğitimine devam ediyor. Oyunculuk yolculuğu, Pınar Televi'nin desteğiyle başladı. Okul tiyatrosunda sahne aldıktan sonra Tozlu Yaka dizisindeki Ali rolüyle televizyon dünyasına adım attı ve dikkatleri çekti. Kaan Miraç Sezen'in bir erkek kardeşi bulunmaktadır. Doğa Bayram. Sahipsizler dizisinde Zeliha karakterini canlandıran Doğa Bayram, genç yaşına rağmen oyunculuk kariyerinde hızlı bir yükseliş gösterdi. Sanatla iç içe büyüyen Doğa, ailesinin desteğiyle bu alanda kendini geliştirdi. Oyunculuğa iki bin yirmi dört yılında Gaddar dizisindeki Arzu karakteriyle adım atan Bayram, aynı yıl Star T V'nin Sahipsizler dizisinde Zeliha rolüyle dikkat çekti ve önemli bir çıkış yakaladı. Özel hayatını gözlerden uzak tutan Doğa Bayram hakkında ailesiyle ilgili fazla bilgi bulunmamakla birlikte, kendisinin üç kız kardeşi olduğu bilinmektedir. Ece Bağcı. Genç oyuncu Ece Bağcı, Sahipsizler dizisinde canlandırdığı Fidan karakteriyle izleyiciden tam not aldı. Küçük yaşlardan itibaren tiyatroya ilgi duyan Ece, sahnede büyüdü diyebiliriz. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi'nde tiyatro eğitimi alıyor ve Romeo ve Juliet gibi klasik eserlerde sahne aldı. Asıl çıkışını ise Nuri Bilge Ceylan'ın ödüllü filmi Kuru Otlar Üstüne ile yaptı. Bu filmdeki performansıyla Chicago Uluslararası Film Festivali'nden en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazanarak büyük bir başarıya imza attı. Henüz on yedi yaşında olan Ece Bağcı, doğallığı ve oyunculuk yeteneğiyle adından sıkça söz ettiriyor. Ece Bağcı'nın herhangi bir kardeşi bulunmamaktadır. Burak Berkay Akgül. Sahipsizler dizisinde Devran Alas karakterine hayat veren Burak Berkay Akgül, televizyon dünyasında yükselen genç yeteneklerden biri. Sanata olan ilgisi küçük yaşlarda başladı ve ailesinin desteğiyle oyunculuk kariyerine yön verdi. Jeoloji mühendisliği mezunu olan Burak, iki bin yirmi yılında Maria ile Mustafa dizisiyle televizyon macerasına başladı. Ardından Destan dizisindeki Kaya Tegin rolüyle dikkat çekti. Sonrasında Safir ve dijital platformda yayınlanan Ruh dizilerinde başarılı performanslar sergiledi. Karizmatik oyunculuğu ve derinlikli rolleriyle izleyicilerin beğenisini kazanan Burak Berkay Akgül, gelecekte daha büyük projelerde yer almayı hedefliyor. Burak Berkay Akgül'ün Anıl adında bir abisi vardır.
Hazal Subaşı. Sahipsizler dizisinin kadın başrolü olarak izleyici karşısına çıkan Hazal Subaşı, uzun bir aradan sonra ekranlara güçlü bir dönüş yaptı. Dizide canlandırdığı Azize karakteri, hem duygusal derinliği hem de kararlı duruşuyla dikkat çekiyor. Hazal Subaşı'nın hayatı her zaman kolay olmadı. Küçük yaşta anne ve babasının boşanması, onun için önemli bir dönüm noktası oldu. Annesiyle yaşamaya devam eden Hazal, babasıyla daha az görüşse de ona karşı her zaman derin bir sevgi ve özlem duydu. Babası yat kaptanıydı ve işleri gereği sürekli seyahat halindeydi. Hazal, verdiği röportajlarda babasıyla geçirdiği kısıtlı zamanı çok kıymetli bulduğunu ve özellikle birlikte çıktıkları tekne gezilerini asla unutamadığını söylüyor. Ancak henüz on üç yaşındayken babasını bir trafik kazasında kaybetti. Bu büyük kayıp, onun hayatında derin bir iz bıraktı. Bu olayın ardından annesi ve kardeşi Batuhan ile birlikte yaşamaya devam etti. Enes Koçak. Sahipsizler dizisinde Yusuf Kılıç karakterini canlandıran Enes Koçak, hem modellik hem de oyunculuk alanında yükselen isimlerden biri. İstanbul'da doğup büyüyen Enes, sporla erken yaşta tanıştı ve atletik yapısı sayesinde sektöre genç yaşta adım attı. Oyunculuğa olan ilgisi ise televizyon ve sinema izleyerek başladı. iki bin yirmi üç yılında Kanal D'de yayınlanan Kraliçe dizisinde Burak rolüyle geniş kitlelere ulaştı. Sonrasında T R T bir'de Kendi Düşen Ağlamaz dizisinde Serkan Bıçakçı karakteriyle kariyerini sağlamlaştırdı. Enes Koçak, ailenin en büyük çocuğu olup, iki kız kardeşi ve bir erkek kardeşi olmak üzere toplam dört kardeşe sahiptir. Mina Derman. Genç yaşına rağmen oyunculuğuyla dikkatleri üzerine çeken Mina Derman, Sahipsizler dizisinde hayat verdiği Melis karakteriyle bir kez daha adından söz ettiriyor. Oyunculuğa olan ilgisi küçük yaşlarda başladı ve daha ilk projelerinden itibaren yeteneğiyle öne çıkmayı başardı. Duygusal olarak hassas yapısıyla bilinen Mina, ailesiyle olan ilişkisinde zaman zaman zorluklar yaşadığını röportajlarında açıkça dile getirmişti. Özellikle annesiyle olan bazı sorunlar, onun ailesinden uzaklaşma isteğini artırdı. Yaşadığı bu içsel çatışmalar, kişiliğini şekillendiren önemli unsurlardan biri haline geldi. Bu nedenle ailesiyle daha mesafeli bir ilişki kurmayı tercih ettiğini de açıkça ifade ediyor. Oyunculuk kariyerine iki bin on dokuz yılında T R T bir'de yayınlanan İncir Ağacı dizisinde canlandırdığı İnci karakteriyle adım attı. Ardından Bir Annenin Günahı dizisinde Zehra karakteriyle ekranlarda yer aldı. Ancak asıl çıkışını Ben Bu Cihana Sığmazsam dizisindeki Suna karakteriyle yaptı ve geniş kitleler tarafından tanındı. Mina Derman'ın herhangi bir kardeşi bulunmuyor. Züleyha Yıldız.
Sahipsizler dizisinde Balım karakteriyle izleyici karşısına çıkan küçük yetenek Züleyha Yıldız, çocuk yaşta oyunculuğa adım atarak sektörde dikkat çekmeye başladı. Henüz ilkokul çağında olmasına rağmen hem eğitimine düzenli devam eden hem de başarılı oyunculuk performanslarıyla adından söz ettiren minik oyunculardan biri. Balım karakteriyle sahnede sergilediği doğal oyunculuk ve etkileyici duruşuyla, henüz çocuk yaşta olmasına rağmen sektörde aranılan isimlerden biri olmayı başardı. Sahip olduğu yetenek ve disiplin sayesinde gelecekte çok daha büyük projelerde yer alması bekleniyor. Züleyha Yıldız'ın özel hayatı hakkında fazla bilgi bulunmamakla birlikte, bilinen bir kardeşi yoktur, yani kardeşi bulunmamaktadır. Hasan Denizyaran. Sahipsizler dizisinde Faruk karakterine hayat veren Hasan Denizyaran, hem karizması hem de başarılı oyunculuğuyla dikkatleri üzerine çekiyor. Uzun yıllardır ekranlarda olan oyuncu, her rolünde farklı bir yönünü göstermeyi başarıyor. Hasan, konfeksiyon işiyle uğraşan bir babanın ve ev hanımı bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesinin en büyük çocuğu olan Hasan'ın, kendisinden dört yaş küçük bir erkek kardeşi bulunuyor. Genç yaşta babasını bir trafik kazasında kaybeden Hasan, bu kayıpla birlikte aile içinde daha fazla sorumluluk üstlenmek zorunda kaldı. Sahipsizler dizisinde Necla karakterine hayat veren Duygu Karaca, beş Ağustos bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir ve aslen de İstanbulludur. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Tiyatro Bölümü mezunu olan başarılı oyuncu, bir zamanlar Çukurova ve Yasak Elma gibi sevilen dizilerde rol alarak adından sıkça söz ettirmiştir. Duygu Karaca'nın Bahadır adında bir erkek kardeşi vardır. Sahipsizler dizisinin oyuncuları, sadece performanslarıyla değil, aile bağlarıyla da bizi kendilerine hayran bırakıyor. Her birinin arkasında güçlü hikayeler ve samimi bağlar var. Bu tarz içeriklerin devamı için beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.